Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda yine hastalarımın çok sık sorduğu ve çok merak edilen bir konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. YouTube kanalımdaki yorumlarda da bu soruya çok sık denk geliyorum. Hocam, teller her seansta değiştirilmeli midir? Bazı hastalarım tel değişimi yapılmadığında kontrollerinde, seanslarında bunu düşünüyorlar. Tel değişmediği zaman sanki tedavi ilerlemiyor gibi bir düşünce oluyor. Bu konular hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ortodontide farklı tedavi teknikleri vardır ve farklı tel çeşitleri vardır. Bir videoda tel çeşitlerini detaylı olarak anlatmıştım. Bakır teller, çelik teller, nikel, titanyum teller, böyle değişik değişik tel çeşitleri olur ve kontrollerde, seanslarda o seansta hangi diş hareketini istiyorsak, ne tür bir hareket istiyorsak ona göre bir tel seçeriz ve takarız. Bu, bu durum yalnız şöyle bir şey var. Ortodontinin belli bir aşamasında aktif tedavi dönemi olur. Diş hareketleri istenir, seviyelemeler istenir, dişlerin belli bir hizaya gelmesi istenir. Bu aşamalarda teller değişebilir. Ancak belli bir aşamaya geldikten sonra özellikle bitim telleri dediğimiz çelik köşeli tellere gelince sık sık teller değişmez artık. O aşamada bitim aşaması başlar ve hastalarımız uzunca bir süre, belki altı ay, sekiz ay ya da bir seneye yakın takıp çıkarılan elastikler kullanırlar ve elastik kullanırken tel standarttır. Çelik köşeli teller kullanılır ya da çelik yuvarlak teller kullanılır. Bu aşamada tel deforme olmadığı sürece ya da kırılmadığı sürece değiştirilmez. Mevcut telle devam edilir. Yani uzun lafın kısası her seansta, her kontrolde tel değişimine gerek yoktur. Bazen de nikel titanyum denilen başlangıç telleri takarız. Eğri dişlere başlangıç tellerini oturturuz ve dişler düzelmeye başlar. Ancak her dişin düzelmesi farklı bir zamanda olur. Yani bütün dişler aynı anda düzelmezler. Kimisi üçüncü haftada, kimisi beşinci haftada, kimisi sekizinci haftada düzelir. E, hal böyle olunca diyelim ki biz bir tel taktık. Belli dişler düzeldi. beş hafta sonra sizi kontrole çağırdık. E, dişlerin bir kısmı düzeldi, bir kısmı henüz düzelmedi. E, böyle bir durumda teli değiştirmemize gerek yoktur. Çünkü tel bazı dişleri düzeltmiştir, bazı dişleri de düzeltmektedir. Yani aktiftir. Yani tel çalışmaya devam ediyordur. E böyle bir durumda teli değiştirmemize gerek yoktur. Yani her seans tel değişimine gerek yoktur. Seanslar arasında telinizin değişmiyor olması, değişmeyecek olması tedavinizin ilerlemediği anlamına gelmez. Bu konuda içiniz rahat olsun.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayın. Abone olup bildirim zillerini açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız. Ben olabildiğince her gün video paylaşmaya çalışıyorum. Ee, ve Türkiye'nin en güncel, en aktif, en düzenli video paylaşan ve en çok aboneye sahip olan diş hekimliği kanalıyız. Birlikte büyümeye devam ediyoruz. Kendinize ve dişlerinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.